BDE kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşım bak, ABC'nin ikizkenar üçgen olduğunu söylüyor. AB, AB hocam AC'ye eşit olduğunu söylüyor. AE, AD'ye eşit. Tamam, güzel. CAD 30 derece. Yukarıdaki verilenlere göre BDE şu açıyı soruyor bana, kaç derecedir? Şimdi hocam ben buraya x dersem şu da x olur mu? Güzel. Peki ben üçgenin iç açıları toplamının ne olduğunu biliyorum? 180 olduğunu biliyorum değil mi? Peki ben o zaman bak 30'u burada kullandım ya. Elimde 150 kaldı. Ben şuraya 150 eksi 2x dersem bak şimdi üçgenin iç açıları toplamı hepsini topladığımda 150, 30, 180 eksi 2x ile şu x'ler birbirini yok edecek gerçekten. Üçgenin iç açıları toplamı 180 olacak mı? Güzel. Peki hocam şuradaki üçgenin iç açıları toplamı da 180 midir? Evet. Şimdi elimde o zaman 30 kaldı değil mi? Peki ben şuna ne ekleyeyim ki 180 olsun? 30 artı 2x eklersem hocam şunlar birbirini paket eder. Şurası 180 olur mu? O zaman şununla şu 30 artı 2x. Peki bunu 2'ye böldüğünde bak burası 15 artı x. Burası da 15 artı x mi? Değil mi? Eşit olduğu için paylaştırdım. Peki hocam ben ne biliyorum? İki tane iç açı karşıdaki iç açının dış açısına eşit. Yani toplamına iki tane iç açı diğer açının dış açısının toplamına eşittir. Ne demek istedim ben? İki tane iç açının toplamı diğer iç açının dış açısına eşittir değil mi? İki açının toplamı. O zaman hocam ben x ile neyi toplarsam x artı 15 olur? Tabii ki de 15'i değil mi? Güzel.